Biraz daha beklemek istiyorum. Şimdi bu yağdan kurtulmak için tabii ki sadece egzersiz yetmiyor. Beslenme de çok önemli ama çoğu kişiler nasıl besleneceğini bilmiyor ya da en azından yağdan kurtulmak için nasıl beslenebileceğini bilmiyor. O yüzden bundan biraz bahsetmek istiyorum. Kurutma yöntemi bodybuildingçilerin kullandığı, fitness'te daha çok kullanıyorlar. Yani hepiniz görmüşsünüzdür bodybuilding yarışmadaki çıkan o kaslı erkekler ve kadınlar. Biraz insan dışı bir görüntü oluşuyor ama onlar işte bu kurutma yöntemine yöntemini uyguluyorlar. Birkaç tane yöntem var. Ben daha kolayından, çünkü kalori hesaplamak ve saatlerle beslenmek biraz sıkıntı olabiliyor. Özellikle ofiste çalışıyorsunuz. Ya zamanınız olmayabilir. Bundan dolayı biraz sıkıntılı olabilir. Sonuçta biz profesyonel bir sporcu değiliz. Fakat mutlaka bu kasların ortaya çıkabilmesi için hani kollarda olsun, bacaklarda olsun ya da karın kaslarımızda olsun bu yağlarımızın eritmemiz gerekiyor. Bunun için daha az kalori tüketmemiz gerekecek ve az kalori tüketirken bizim e, vücutta biriken o yağlardan depolarımızı kullanmaya başlıyoruz. E, şimdi en kolay yöntemi on altı saat aç bırakarak vücudu. E, bu, bunu sağlayabiliriz. Nasıl? Yani oruç tutuyorsunuz, biliyorsunuz zaten çoğunuz e, ya da tutanlar da tutmayanlar da biliyor. Belli bir süre içerisinde yemek yemiyorsunuz. Fakat burada yöntem şu: on altı saat aç kalıyorsunuz. on altı saat aç kalıyorsunuz ama su mutlaka içiyorsunuz. Burada şöyle bir temel farkı var. Mutlaka su içmeniz gerekiyor. Ve tabii ki bu on altı saat açlık geceden gelecek. Yani gece kalkıp ya da saat on ikide oturup üçe kadar yemeyeceksiniz tabii ki. Gündüz yiyeceksiniz. Kahvaltıdan başlayıp akşam sekize kadar ya da dokuza kadar, işte bu size kaldı bir şey. Ve sonra on altı saat aç kalacaksınız. Örnek vereyim. sekizde, yedi buçukta akşam yemeği yediniz. sekizde akşam yemeğiniz bitti. Ertesi sabah saat sekizde kalktığınızda yemek yemiyorsunuz. Çünkü on iki saat olmuş oluyor. Daha dört saat aç kalıyorsunuz. Yani sekizde eğer kalktıysanız dört saat daha ekliyorsunuz. Saat on ikide yemeğe başlıyorsunuz. Ve on ikiden sekize kadar yemek yiyebilirsiniz. Karbonhidrat da tüketebilirsiniz az miktarlarda ve iyi karbonhidratlar. Nedir onlar? İşte yulaflar, greçkalar, bol tahıllı ekmekler. Ama mümkün oldukça protein ve minerallerden oluş, oluşmalı sizin e, beslenme tarzınız. E, Peynirler, yoğurtlar, süt, e, tavuk eti, e, kırmızı et olabilir. Yani on ikiden sekize kadar yiyebiliyorsunuz. sekizden sonra tamam kesiyorsunuz. sekizden sonra ertesi gün on ikiye kadar sadece su içebiliyorsunuz. Evet, biraz ilk zamanlarda zor gelebilir. Özellikle böyle akşam atıştırmalıklar alıştıysanız onlardan tabii biraz kurtulmanız gerekecek. Ben üç gündür bunu yapıyorum ve üç günde bir kilo sekiz yüz gram yağdan gitti. Tabii ki ben de spor yapıyorum biliyorsunuz. Spor yapmadan bu kasların ortaya çıkması olmuyor. Çünkü kasları güçlendireceksiniz aynı zamanda. Onlar için zaten şu anda kısa bir e, hareketleri tabata göstereceğim size. E, peki açlığı bastırmak için ben Zumba'dan geldim. Biliyorsunuz altı yüz kalori harcadım. altı yüz kalori. En son yediğim yemek beşte. Benim biraz düzen farklı. Ben son yemek beşte yiyorum. Ee, sabah beşte benim on iki saatim doluyor ve saat onda tekrar kahvaltıya geçiyorum. Ama akşam spordan geldikten sonra bol miktarda su içiyorum ve suya şöyle bir karışım var. Aloe vera karışımı. Ee, şöyle göstereyim. Aloe vera içecek. Bu hem metabolizmayı hızlandırıyor, hem de yağ yakımı sağlıyor, hem de açlık bastırıyor. Bu tabi sporun, Fit Antalya'nın konusu değil şu anda. Ee, Elar'ın ürünü. Bunu almak isteyen varsa ya da kullanmak isteyen varsa önerebilirim, verebilirim. Ee, onu ayrıca bana sonra yazarsınız. Bu ciddi anlamda size yardımcı olacak. Ben içiyorum. Hem cildiniz için iyi gelecek. Evet, yani anladık değil mi? on altı saat aç kalıyorsunuz ve bu on altı saat gece saatlerinde denk gelecek. Çünkü bizim yağ yakım saatlerimiz akşam saat onda başlıyor ve on ikiye kadar devam ediyor. Eğer bu saat içerisinde zaten yemek yerseniz zaten yağ yakımı gitti maalesef. Çok üzgünüm. Ne yersiniz yiyin. Bu artık sizin vücudunuzda bir şekilde kalçanızda, karnınızda ya da bir yerde kalacak. O yüzden onu çıkaralım. Yani akşam en geç sekizde yemek yiyorsunuz ve sonra on altı saat aç kalıyorsunuz. Ve sekiz saat içerisinde tüketeceğiniz gıdalar bol miktar protein içermeli ve doğru karbonhidrat. Evet, peki E, tatile gittiniz, ne pilates'e ne de power plate'e ne de aletli pilates'e ne de zumba'ya gelemiyorsunuz ya da geliyorsunuz ama gene de daha fazlasını istiyorsunuz. Ne yapabilirim evde? Birçok kişi bana soruyor. Evde çok bir şey yapamazsınız çünkü antrenör olmadan yanlış hareket yapabilirsiniz. Fakat şu anda size göstereceğim kısa bir antrenmanda bunu rahatlıkla kendiniz evde yapabilirsiniz. Gene de tabii ki bazı kurallar var. Bunları dikkat etmeniz gerekiyor. Bu Tabata interval antrenman dediğimiz yirmi saniye yoğun tempolu bir çalışma ve sonra on saniye dinlenme. on saniye dinlenmede su içiyoruz. Tabii böyle bir iki yudum ve sonra yirmi saniye devam ediyoruz antrenmanı. Ee, biz sekiz round yapacağız ve dört buçuk dakikalık yaklaşık. Bunu iki e, haliyle yapabilirsiniz. Yani dört dakika yapıp biraz ara verip beş dakika sonra dört dakika daha yapabilirsiniz. Ya da ilk önce dört dakikadan başlayarak e, sadece dört dakikalık bir antrenman yapabilirsiniz. E, Android'den, e, yani telefonlarınızdan e, program indirebilirsiniz kendinize. E, Tabata programı. Orada bir timer var. Saniyelerinizi saymazsınız. O kendi size uyarır. Ya da YouTube'dan herhangi bir e, Tabata müzik e, with timer dediğimiz zaman zaten açılacak. Şu anda ben bir e, müzik ayarladım. Onu açacağım ve size e, hareketleri göstereceğim. Bu hareketler sizin yağ yakımınıza ciddi anlamda yardımcı olacak. Kardiyo ve çok az böyle basit bir hareketlerden oluşan bir e, antrenman göstereceğim. İsterseniz hala gücünüz kaldıysa benimle birlikte yapabilirsiniz. Hem de bunun etkisi nasıl bir şey hissetmiş olursunuz. Evet, şimdi ben başka bir düzene alacağım sizin izninizle ve müzik açacağım. Benimle birlikte başlayabilirsiniz. Evet. Evet, şu anda antrenman, bir dakika, bilgisayarım kapandı. Açıyorum hemen. Evet, şöyle bir koyalım. Burada bir rahat bir sağdan bir lamba var. Onun ışıkları biraz yansıyor. Kusura bakmayın, artık gece çok fazla. Böyle umarım böyle iyi iyiyim değil mi? Görünebilirim. Okey.
Get ready for round one.
Evet, hazırız.
Four,
beş saniye soruyor ve başlıyoruz.
one.
Dizleri yüksek kaldırarak yüksek tempolu koşuyoruz. yirmi saniye burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımız veriyor, ağzımızdan veriyoruz.
Rest time. Don't sit down.
Evet, birinci round bitti.
Keep moving around.
yirmi saniye çok hızlı sürdü.
Get ready for round two.
Birazcık arkaya alayım.
Five, four, three, two, one.
Squat yapıyoruz. Kalçamız arkaya, dizler parmak uçları geçmiyor. Karın içine çekerek yapıyoruz. Ne kadar hızlı yaparsınız o kadar iyi sizin için. Yandan göstereyim.
Rest time. Don't sit down.
Tamam.
Keep moving around.
Evet, ikinci roundumuz bitti.
Get ready for round three. Five, four, three, two, one.
Jumping jack hareketi yapıyoruz. Kolu ve bacaklarımızı açıyoruz ve kapatıyoruz, zıplıyoruz. Evet kızlar, yapıyor musunuz? Nefes al ver, nefeslerinizi duyamıyorum.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Evet.
Get ready for round four. Five, four, three, two, one.
Dördüncü round için hazırız. Evet, köşe yapıyoruz. Bacakları uzat ve çek. Eğer beliniz ağrıyorsa sırtınızı yere koyun. Ben gözükmüyorum. Ve başınızı yukarı çekin. Çene yukarı baksın.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around. Get ready for round five.
Evet, beşinci roundumuz başlıyor.
Five, four, three, two, one.
Ve tekrar koşuyoruz şimdi. Hızlı dizlerimizi göğüse doğru çekerek. Evet, son beş saniye.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Evet, tekrar squat.
Get ready for round six. Five, four, three, two, one.
Squatlarda en önemli kalça kaslarımız, gluteus maximus çalışıyor. Önemli olan dizler parmak uçları geçmeyecek. Olabildikçe hızlı yapmaya çalışın.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around. Get ready for round seven. Five, four, three, two, one.
Evet. Jumping jack yapıyoruz. Başlıyoruz. Son beş saniye.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Evet. Son setimiz, gene karına geçiyoruz.
Get ready for round eight. Five, four, three, two, one.
Son beş saniye kaldı. Antrenmanımız bitmek üzere. Evet, bitti. Su içebilirsiniz. Evet. Tamam. Evet. <laughs> Evet Özgür, her akşam yapsan valla harika olursun. Zaten çok güzelsin. Zaten pek fark yok. Ama bunları da yaparsın, daha güzel olur. Evet, mutlaka su içiyoruz tabii ki bol miktarda. Su her zaman iyidir. <laughs> Ne kadar midenizi doldurursunuz suyla o kadar iyi olur. Evet. Özeti yapıyorum ve kapatıyorum. Bu video izlemeyen ya da sonradan katılanlar sonra benim Fit Antalya sayfasından bunu kaydedilmiş hali izleyebilir. Birincisi, on altı saat aç bırakıyoruz vücudumuzu. Nasıl? Akşam yemeği yiyoruz sekize kadar. Tam sekiz buçukta olabilir. Sonra on altı saat hiçbir şey yemiyoruz. Su içiyoruz. Ee, evet. Yardımcı kokteyl içebilirsiniz. Aloe vera. Ben bunu ikinci şişeye içiyorum. Valla benim, bana çok işe yaradı. Ben açlık hissetmiyorum ki biliyorsunuz zumba yapıyorum, pilates yapıyorum. Çok enerji sarf ediyorum. Şimdi zumbadan geldim. <laughs> Bununla birlikte içtim. Neyse, bu ayrı bir konu. Sormak isteyenler sonra sorar bize. Evet, aç kalıyoruz. Sonra sabah kalktığınızda atıyorum saat sekizde kalkmışsınız. sekizde de son akşam yemeği yemişsiniz. sekiz artı dört saat ekliyorsunuz. Kahvaltınız, ya artık kahvaltı belki olmayacak. İlk yemeğiniz saat on ikide yiyorsunuz. on iki sekiz arası istediğiniz şey yiyebilirsiniz. Tabii ki burada temel kural şu: şekerleri çıkarıyoruz ya da en aza indiriyoruz. Protein bol miktarda tüketiyoruz. Bol miktarda su içiyoruz. Karbonhidrat grubundan iyi bir karbonhidratları tüketiyoruz. Yulaf, e, greçka, e, bol tahıllı ekmekler. Makarna da olabilir. Makarna da iyi markalarını seçersiniz. <laughs> Onlardan da yiyebilirsiniz. Yağlı olmamak şartıyla.
İşte böyle kızlar. Kim benim üçüncü günüm. Bugün sizin için belki ilk günü ya da belki şimdi beni izlerken <laughs> orada bir şeyler de yiyebiliyorsunuz. Ya inşallah boğazınızda <laughs> kalmasın, afiyet olsun. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yiyebilirsiniz tabii ki. Ee, ama e, ben düz karın, hatta six pack çıksın falan istiyorum diyorsanız bu kurutma size çok işinize yarayacak. Ee, ve e, bu egzersizleri yaparsınız. Bunun farklı farklı e, değiştirebilirsiniz. YouTube'da bir sürü videoları var ama ben çekeceğim. Bir sonraki yayınımızda, evet şimdi <laughs> asıl bomba geliyor. Bir sonraki videomuzda Tabata kalça.